Herkese yeniden merhaba. Yepyeni ve çok keyifli bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda biraz çıldırmalık bir video. Hazır olun. Bir tık çıldırmalık bir video. Elimde birbirinden tatlı, tamamıyla hepsi oyuncaklı ürünlerle hem cilt bakımı yapacağız hem de makyaj yapacağız. İzlemeye devam edin. Uzun zamandır acayip derecede yapmayı istediğim bir videoydu. Ee, aslında burada bu videoda göreceğiniz birçok ürünü farklı farklı videolarda bazılarını kullanmışlığım var. Ama mesela hala o videoları izlememiş olan bazı takipçiler arada bana hep böyle Instagram D M'den atıyorlar falan. İşte Merve ne olur dener misin, şunu dener misin, bunu dener misin diye. Mesela son zamanlarda şu peynirli lip balm acayip derecede tekrar herhalde popüler olmuş. Çok fazla sizden D M geliyor Merve bunu al diye. Ben zaten aslında bunu daha önce bir ilginç ürünler videosunda kullanmıştım ama görmeyenler için böyle bir kompakt hepsini topladım. Aralarda hiç görmediğiniz yepyeni ürünlerin de olduğu tamamı oyuncaklı harika bir video olacak. O yüzden bence hemen başlayalım. E, bence bir nemlendirici kremle başlayalım. Ne dersiniz? Makyajımıza başlamadan önce. Öncelikle bununla başlıyoruz. Tony Moly'nin Cat Perfect Day Cream. Günlük nemlendirici bir kremi. Bu krem şahane bir krem. Böyle hani kedili tatlışlı olmasına bakmayın. Gerçekten karma ciltlerin çok seveceğini düşündüğüm bir krem. Çünkü yapısı jel gibi gözükse de aslında bu jel değil. Memory shape dedikleri, yani parmağınızı koyduğunuzda izinin kaldığı bir yapı. Acayip derecede seviyorum. Şöyle alıyorum ve kokusu da muhteşem. Her cilt tipi bu arada çok sever. Ama hani genelde hep şeydir ya zaten hani normal ve e, kuru ciltler için krem formundaki daha yağlı kremler zaten hani onlara uygun. Ama aynı zamanda e, karma ve yağlı ciltlerin de sevebileceği bir ürün olduğu için özellikle belirttim. Yoksa bu her cilt tipinin çok seveceği bir krem. Bakar mısınız? Pırıl pırıl. Aynı zamanda gece maskesi de var. Farkı da göstereyim. Bu hani kremi, bu gözleri kapalı olan uyuyan da gece maskesi. Şimdi gece maskesini yapmayacağım. Çünkü bu akşam gece maskesini başka bir şeyde yapacağım. Onu göstermek istiyorum. Bunu yapacağım. Bedtime Sleeping Mask Ultra Moisturizing. Avokado şeklinde. Burada da küçük şeyi var. Aplikatörü böyle içinden almak için. Bunu göstermek istedim. Bunu şimdi yapmayız. Çünkü gece maskeleri genelde günün içerisinde kullanırsam eğer ben cildimi çok yağlandırıyor yoğun olduğu için. Şimdi yağlı bir cilt olsun istemiyorum ama bunu göstermek istiyorum. Fondöten olarak bu şahane ambalajlı Benefit'in Hello Happy fondöteni kullanacağız birlikte. Tamamıyla ambalajları hepsi böyle olacak. Yani konsept bu. İçinden iki tane aplikatörü çıkıyor. Bir fırçası çıkıyor. İsterseniz fırçayla uygulayabiliyorsunuz. Bir de böyle kendinden süngeri çıkıyor. Şimdi iyice bir cildimin kurumuş olduğundan emin olayım ben. Böyle nemli cildin üstüne direkt laps diye yapıştırırsak <laughs> kalabilir. O yüzden iyice kuruduğundan emin olalım. İyice cildimin nemliğinden. Şöyle alıyorum. Bakar mısınız? Gülen yüzü de içinde.
Buraya koyuyorsunuz pufunu. Şimdi bu tarz fondötenler de yine aynı şekilde cildi çabuk yağlanan, karma ve yağlı cilde sahip insanlar için gerçekten harika. Zaten mat bitişli, velvet bitiş, kadife bitiş ve mat bitiş. Hani ben hani gün boyunca uğraşmak istemiyorum. Hiçbir şekilde cildim yağlanmasın, pürüzsüz ve hani e, mat dursun diyenler bu fondötene bayılırlar. Bakın ne kadar ince. Ya şimdi birazcık beyaz duruyor normal bu arada. Tam aslında tenimin rengi. Bu tarz fondötenler normalde çok kalın durma ihtimali olan fondötenler. Çünkü sanki suratınıza alıp böyle pudrayı sürüyor musunuz gibi bir his. Alıştığımız bir fondöten şekli değil. Ama Benefit'in bu Velvet Foundation'ı kesinlikle böyle değil. Zaten kameradan da görüyorsunuzdur. İnanılmaz ince yapılı, mat bitişli ama likit bir fondöten kullanmışsınız gibi duruyor. Kesinlikle ciltte ekstra bir tabaka yaratmıyor. Çizgilere dolmuyor. Çok çok başarılı, çok beğendiğim bir fondöten. Şimdi sıra geldi gözaltı kapatıcısı adımına. Yine burada da okula dönüş, back to school gibi böyle e, kalem arkası silgili iki tane concealer'ımız var. Bunlar da Benefit'in. Bir tanesi Bright On Concealer, diğeri de Cakeless Concealer. Daha önce de ben bu kendi adıma, yani bir videoda göstermiş miydim bunu hatırlamıyorum ama makyaj çantamda olan bir e, gözaltı kapatıcısı zaten. Çok beğeniyorum. Zaten Benefit'in gözaltı kapatıcıları harika. Şunu kullanıyordum. İlk kez bunu kullanacağım. Bence bunu ilk kez olduğu için birlikte kullanalım. Bright On gözaltı kapatıcısını şöyle yapalım. Bu arada ben bir saçımı toplayacağım galiba arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi kapatıcı fırçamla şimdi bunun da duruşunu görün. Nasıl iyi kapattığını ve yine nasıl acayip derecede doğal bitişli olduğunu görmenizi isterim. Aydınlık, e, nemli ve eşitlenmiş bir gözaltı. Çok güzel ve çok başarılı. Eğer ihtiyaç duyarsak bu arada tekrar üzerinden geçeriz diye düşündüm. Bu bence, hemen yorumumu söyleyeyim, E, Cakeless Concealer'a göre daha ince bir e, gözaltı kapatıcısı. İkisi de çok güzel. Hani yolunuz düşerse Sephora'ya falan mutlaka bir deneyip e, tester'ı varsa. Tester'ı yoktur ama değil mi? Varsa bir denemenizi, aslında o inceliğini ve kapatma gücünü görmenizi isterdim. Şimdi canlarım, ciğerlerim, e, inanılmaz güzel, inanılmaz güzel farlarım var. Yine oyuncaklı, tabii ki oyuncaklı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Preppy Panda, bu da Prima Panda far paletlerimiz. Şimdi hazır olun. Nico Panda koleksiyonu. Bakınız. Far setimiz. Burada da allığımız var. Dışı böyle. Böyle bir güzellik yok. Şimdi de buna bakalım. Bu da böyleli. Biraz bence allığı bunun koyu. Bunun renkleri de çok güzel. Yani mesela şu iki renk şahane. Tam böyle soğuk mis gibi. Bunları kullanabiliriz iki tane isterseniz. Ya da çıldırmalı Kryolan'ın kalem formundaki krem farlarını kullanabiliriz. İkisini birlikte de kullanabiliriz. Yani çünkü matlar da var mesela arasında. Şöyle göstereyim.
Çünkü zaten şu bence kesinlikle aydınlatıcı ve metalik bir far. Şöyle görün. Ama şu ikisi siyah ve kahverengi bildiğiniz göz kalemi yani. Hani smoky eye da yapılır, gözün içine de sürülür. Böyle simsiyah bir makyaj da yapabilirsiniz bununla. Koyu mürdüm ve siyah var içinde ve yine çok güzel bir of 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 of. Nasıl bir kremsiliktir bu ya. Bakar mısınız? Bu iki renge aşık oldum. Bunlar yine klasik tam Merve renkleri. Şahane. Şimdi Nicopanda'larda morlu palet hemen açıp tekrar gösteriyorum. Bugünkü moduma uygun değil ama mesela allığını çok beğendim. Allığı kullanabiliriz. O yüzden bu far paleti olarak şu anda bunu kullanmayalım derim. Bunda şu iki renge bayıldım. Belki bunu böyle bir soğuk geçiş rengi olarak kullanabiliriz. Ne dersiniz? Sol gözle başlıyorum. Çok güzel bir vizon rengi. Mat bir vizon. Şimdi alt kirpik diplerime de aynı şeyden geçeyim diyorum. E, griden geçeyim. Sonra üstüne bakarız ne yapacağımıza. Şöyle bir bütününü görelim. Gayet güzel. Şöyle büyük bir fırçayla birazcık daha dağıtalım. Mesela şimdi şu Crayola'nın kalem formundaki şeyinden böyle biraz şöyle mesela bir göz pınarlarımıza geçsek. En azından bir pigmentini görsek. Arkadaşlar bu krem far mükemmel. E, dayanamayıp böyle bütün önce göz pınarı dedim ama krem yani krem. Yumuşacık. Pırıl pırıl. Ve muhteşem kokuyor. Böğürtlen kokuyor resmen. Olamaz böyle bir güzellik. Bunun o zaman koyu versiyonunda mesela kahverengiyi e, böyle dış köşe olur. Şuralar olur. Şöyle kirpik dibi yapabiliriz. Dağıtırız. O ıslaklık baki olsun istiyorum göz kapağımda yani. O kadar güzel bir ıslaklık ki o. Böyle biraz dağıtalım. Çok az. Şu anda çok doğalız yani. Ama böyle istiyorsak hani gözün içine de geçebiliriz kahverengi. Bir deneyelim mi? Siyah geçmem de. Çünkü gider yani buna kahverengi. Aynen. Buna kahverengi gitti. Çok yumuşak farlar. İlk izlenimimi söylüyorum. Acayip derecede pigmentli. Sadece göz içinde, tabii göz içi ıslak bir yapı olduğu için mesela hafif transparan kaldı o waterline dedikleri bölümde. Birazcık daha orada böyle koyu kalmasını açıkçası daha böyle pigmentli olmasını isterim ama aslında bu bir far yani. Hani şey değil, göz kalemi değil sonuçta. Suya dayanıklı ve nemli bir bölgeye de dayanıklı bir şey değil. Ama yine de orada bir kahverengi efekt vermiş oldu yani bize. Şimdi yanak için ya Nicopanda'daki allığı kullanalım ya da ay çok tatlı bu ya. Bu biraz fazla pembe kaçacak ama. Pandişimiz var burada bir tane. Burada da bir tane böyle pandişimiz var allık. Bunlar sadece birazcık fazla, yani renkleri birazcık cart. Şunun gibi.
Böyle bir makyaj için bir bilemedim o kısmını. O yüzden ama göstermek istedim size. Şöyle yapacağım o zaman. Nicopanda'nın e, şu soğuk pembesini bir denemek istiyorum. Bu da mesela şu an tam en, en ideal şeyim değil ama soğuk bir makyaj yaptığımız için nispeten kaldırır. Şimdi dostlar pembe allığı yaptım. Fakat biraz gözüme az geldi. Yani tamam hani soğuk tonlarda gidiyoruz ama hani bu kadar soğuk bir şey istemedim. O yüzden hemen bambu şeklinde Hula'nın kontür stick'ini kullanacağım. Yani birazcık daha yüzü hafif bir, sonuçta kahverengi göz yaptık ya, hafif bir yüzü de ısıtmak istedim. Yani eksik kalıyor gibi o geldi gözüme. O yüzden hemen birazcık yanakları ısıtalım. Evet, bu böyle kesinlikle çok daha içime sinecek. İki renk karışınca çok güzel oldu allıkla birlikte. Birazcık daha allığı üzerinden geçebilirim. Ama öncesinde izninizle hemen bir dudak maskesi yapmak istiyorum. Dudak şeklindeki. Ay çok ponçik bir şey bu. Çok ponçik. Ponçik bu. Şöyle. Bence yeter. Daha da fazla da makyajı bozmayalım. Fondöteni şununla sürecektik. Heyecan yapıyorum bak böyle ürünleri gördüğüm zaman. Elim ayağım birbirine dolaşıyor. Silgi, silgi sünger. Bununla yapacaktık ama Benefit'in içinden kendi şeyi çıkınca süngeri ben bunu unuttum. Ama görün istiyorum. Bildiğin silgi. Rujlarda acayip derecede alternatifimiz var. Yani hangi birini kullansak bilmiyorum. Crayola'nın zaten üçlü ruj seti var. Hemen onun da renklerine bakalım. Bordo, kırmızı ve yine kırmızı. Kırmızı tonlarda üçlü bir Crayola'mız var ama far için Crayola kullandığımız için herhalde rujda bunu kullanmayız. Başka bir sürprizim daha var çünkü o da çok güzel. Benefit'in, sıkı durun. Bakın kapağı gözüküyor mu? Kızlı kapaklı böyle prenses bir balmları var böyle renkli. Çok güzeller ve kesinlikle oyuncaklılar. Bunu yapabiliriz. Pandamız var bir tane. Pandacık var burada. Bu da çok tatlı. Böyle şeyleri hakikaten gördüğüm zaman direkt zeka yaşı olarak böyle düşüyorum yani <laughs> net. Hala bayılıyorum. Her gördüğümde çıldırıyorum. İstiyorsanız deneyeyim. Hani birazcık bu makyajlık balmlar olmuyor bunlar genelde. Hani görün sadece renklerini. Hepsini göstereceğim size. Mesela şimdi böyle birazcık kahveli göz yaptık ya. Yani bu makyajın ruju değil ama görün istedim. Yani bunu alıp böyle yanaklarınıza da sürebilirsiniz. Lip and Cheek zaten şu versiyonu da biliyorsunuz Panda'nın. Hem dudak hem yanakta kullanılıyor. Şöyle o birazcık daha parlak.
Mesela bu hemen hemen aynı renk fakat kapta olanı birazcık daha parlak duruyor. Günlük çantaya atmalık muazzam güzel. Bunlar da Tony, Tony Moly'nin bu arada. Günlük çantaya atmalık gerçekten harika. Ama hani bu makyajda bunu kullanmam tabii ki. Şimdi siliyorum. Öncesinde zaten lip balm süreceğiz. Yüz binlerce lip balmım vardı. Yani inanamazsınız. Daha önce lip balmlar videomu izlemeyenler mutlaka o videoyu izlesinler. Ee, orada görmediğiniz bir versiyonun içinde kullanmak istedim. Unicorn'u Lip Smacker. Bunu kullanacağız. Yani hangisini seçeceğim çok arada kaldım. Hani dedim en azından hiç kullanmadığım yeni açacağımız bir şey olsun. İlk kez açıyorum. Lila rengi. Çok güzel. Lollipop'umuz var. Daha önce de lollipop kullanmıştım ama bu farklı bir lollipop. Şimdi bunu göstereceğim size. Bayılacaksınız çünkü renk değiştiren bir ruj bu. Lollipop'un rengi değişecek. Hep birlikte şimdi onu görelim. Mis gibi karanfil kokuyor. Bak, renk değiştirmeye başladı dudağımda. Buna bayıldım. Muz, muz, muz lip balmımız. Bunu aynı zamanda böyle çantana asıyorsun. Zaten bu Tony Moly'nin muzlu serisine aşığım. Şu el kremini hiç denemediyseniz bu benim favorilerime girmişti yüz yıl önce. Dünyanın en güzel el kremi. İki tane el, el kremi, bir sürü el kremim var burada. İki tane yok. Hemen göstereceğim el kremleri serime. Şu dudağımda iyice renk değiştirirken. Bir tane kaplumbağalı kremim var. Çok tatlı. Bu da çok güzel kokuyor. Kaplumbağalı var. Muzlu var. Ve çilekli var. İsterseniz muzluyu kullanın çünkü bunun hastasıyım. Yani gerçek anlamda hastasıyım. Bayılıyorum bu el kremine. Ay çok güzel kokuyor. Bu ne biliyor musunuz? Ülker'in falan böyle hani şöyle kapta biz küçükken vardı, hala var mı bilmiyorum. Hastasıyımdır onun, çok severim. Muzlu pudingleri satılır böyle hani kesersiniz ucunu böyle kaşıkla yersiniz falan. Dünyanın en lezzetli pudingidir o. Tabii o kadar zararlı da. İşte küçükken çok seviyorduk. Şimdi de olsa yerim yani. Tam anlamıyla muzlu puding kokuyor. Gece maskelerimiz var zaten. Bu da mesela pandalı da bir uyku maskesi. Üç tane uyku maskemiz var. Cat Perfect Night Mask, pandalı Night Mask'imiz, aynı zamanda da avokadolu gece maskemiz. Şimdi sıkı durun. Şunları deneyeceğiz tek tek. Hazır mısınız? Hepsini açacağım sizin için. Bu küçük tavşan mı bunlar? Tavşan lip balmlar. Hepsinin rengini göstermek istiyorum size. Hemen şu sarıyla başlıyoruz tabii ki. Bunlar da yine Tony Moly'nin Petit Bunny Gloss Bar. İlk sarıyla başlayalım. Bence sarı renk vermiyordur diye düşünüyorum. Bu arada bir öncekinin dudağımda bıraktığı renk kaldı hafif pembe. Dudaktaki hissiyatı çok güzel. Böyle hani sanki dudaklarım büyümüş gibi hissediyorum. Ama bunda renk yok. Bu renginde en azından renk yok. Açıklardan koyulara doğru gideriz. Pembeyi açıyorum. İlk kez deniyorum ben de bunları. Hep size sakladım bunları, biliyor musunuz?
Evet, bu veriyor. Soğuk bir pembe. Şöyle yapayım. Böyle yapılıyor ya hep. <laughs> Şimdi şuna devam edelim. Birazcık daha hafif sıcağımsı bir pembe bu, bir öncekine göre daha sıcak. Çok güzel. Oo, bunu daha çok beğendim. Hii. Arkadaşlar bunlar hemen benim çantama girecek. Melisa'dan saklayarak tabii ki bunları sorup duruyor zaten bu arada bana. Onlar nerede anne? Onlar ofiste mi? Falan deyip duruyor. Hep böyle konuyu değiştiriyorum. Çünkü bunları veremem. Buna bayıldım. Bu gerçek bir dudak rengi, sağlıklı bir dudak rengi. Tam yani böyle benim gibi dudakları bembeyaz olan ve renksiz olan kişiler için bence harika. Çok güzelmiş bu rengi. Şimdi sıra birazcık daha sıfır kaç? sıfır dokuz. Canlı bir pembe bu. Vay. Tam o böyle hani kozmetikte çok kullanılan bir terim vardır ya, böyle hani juicy dudaklar. Tam böyle nemli nemli, gerçekten pırıl pırıl, çok sağlıklı göz-, gözüken bir dudak elde ediyorsunuz. Artı çok nemli. Şimdi turuncuyu yapalım, değişiklik olsun. sıfır yedi. Açıyoruz. Evet, mesela turuncu kesinlikle pembelerden farklı olarak oradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Daha turuncumsu bir. Biraz tabii altta hafif şey kaldı yani bir öncekinden kalma. Ama ben o farkı görebiliyorum net bir şekilde. Ve son olarak sıfır dört. sıfır dördü deniyoruz dostlar son olarak. Ağırlıklı olarak bunlar hep şey. Ya pembe alt tonlu yüzde doksanı. Yani hepsi bu son hele iki üç tanesi falan açıkçası hani birbirine çok benziyor yani. Hani çok bir fark hele ki kamerada göremiyorsunuzdur. Turuncu bir değişikti. Soğuk pembe değişikti ama geriye kalan kullandığımız bütün pembeler aslında teknik olarak birbirine benziyor. Evet, şimdi e, bir highlighter sokalım araya. Çok rujdan gittik. Highlighter'ımız da fosforlu kalem dediğimiz bu kalemler. Şimdi üç tane rengimiz var. Bir tanesi çok beyaz. Hemen şöyle elimle göstereceğim size. Gümüş. Bunu kullanmayız tabii. Çünkü çok gümüş. Bir tanesi ya inanılmaz bir tasarım bu arada. Yani hani tam ona göre kesik uçlu yapmışlar. Bu birazcık daha pembe alt tonlu bir aydınlatıcı. Sarı olan da klasik. Tamamen gold. Şu pembe, şu gümüş, bu da altın. Mesela bunlar göz pınarına da olur. Yine far olarak da olur. Bazen şey yapıyorum ya ben böyle işte çok güzel far olur, sürüyorum olmuyor falan. Olabilir yani hani doku olarak olmayabilir her zaman tabii. Sürdüğünüz yere göre değişkenlik gösterebilir ama mesela bu göz pınarlarına oluyor gördüğünüz gibi. Altın rengini mesela şimdilik denemek için şöyle bir sürdüm. Göz pınarına oturuyor. Göz pınarında kullanılabilir gayet.
Şimdi ben normalde çok highlighter seven biri değilim ama tabii ki de denediğimiz için bir tarafa altın rengini süreceğim. Sizin görebildiğiniz ilk sol tarafa. Diğer tarafa da pembeyi süreriz. Mesela bu makyaja pembe daha çok gider. Çünkü zaten pembeli bir allık sürdük. Sanki o allığın devam yansıması gibi oluyor. Birbirine iç içe geçiyor. Güzel böyle homojen dağılıyorlar. Kesinlikle pembe bu arada. Acayip doğal duruyor pembe olan. Şimdi bir dakika, kullanmadığım bir şey olmamalı, tamam mı? Tekrar bakıyorum. Şu kalemi de size bir göstermek istiyorum. Ondan sonra Benefit'in rujlarına geçelim. Bu da aynı şekilde gloss kalem. Arkası silgi böyle. Çok tatlı. Şöyle. Bu nasıl bir gloss'tur? Bu nasıl bir gloss? Ayna. Hmm. Çok güzel kokuyor. Daha yağ formlu. Asla yapış yapış olmayan. Aplikatörü de fırça değil. Yine böyle plastik. Bakar mısınız dudaklarıma? Bu nedir yani? İnanılmaz derecede parlak gösteriyor dudakları. Yağ. Yani gloss demek çok doğru değil aslında buna. Bence bu oil birazcık daha. Lip oil dese kesinlikle e, daha iyi olurdu ama tabii bir oil'a göre, bir yağa göre de çok fazla parlatıyor. Çok beğendiğim bir ürün. İlk kez bunu kullanmıyorum. Bir kere daha sürmüştüm. Şimdi tekrar hatırladım. O zaman ne dedim bilmiyorum ama kesinlikle şu anda gloss formunda, iyi bir gloss formunda yağ olduğunu söyleyebilirim. Gloss etkisi yaratan yağ demek daha doğru. Evet. Bence artık şu Benefitlerimizi bir deneyelim diyorum ben. Ne diyorsunuz? İlk renkle başlıyorum. Kesin çok güzel. <gasps> Arkadaşlar bu makyajın rujları Benefit. Acayip güzel lip balm kıvamında. Yumuşacık. Hiç yapış yapış değil. Asla dudakta ağırlık bırakmıyor. Çok güzel bir renk verdi. Şu anda kullandığımız rengi hemen söylüyorum. üç yüz otuz üç Berry rengini kullandık. E, dudakları gene çok böyle büyük, dolgun, e, nemli nemli gösteren şahane bir, ne diye geçiyor aslında bunda da? Evet, Moisturizing Lip Balm diye geçiyormuş zaten aslında bu. Acayip güzel. Şimdi yetmiş yedi Pink Rose rengini deniyoruz. Bu daha pembeli. Mesela bu renk ben değil. Sanki esmer birisine daha çok yakışır gibi geldi bu renk. Şu renge de bir bittim ha. elli beş Nude Pink. Bak bu tonlar gider bana. Bu makyaja da gider. Ama hala ilkindeyim galiba. Evet, bu da gerçekten tam nude. Süper doğal. At çantaya. Harika. Ama ben hala şeyde olduğum için buna geri dönüyorum. Çünkü çok bitti buna. Ay, acayip beğendim bunu ben. Makyaj bitirirken mistimizi sürmezsek olmaz. Hemen Pocket Bunny mistimizi sıkıyoruz.
Ay bu bebek kokuyor. E bebek dükkanının önünden geçerken böyle bebek kokusu sıkıyorlar ya. Tam o yani. Dostlar son dakika şunu unutmuşum. Tabii ki oje de sürmeden olmaz. Kuru kafamı görüyor musunuz? Kuru kafalı ojemiz var. Şöyle hemen bir ojemizi de sürelim. Wow. Gerçekten kan gibi duruyor. Korkunçlu. Şimdi sürüyorum hemen. Göstereceğim size. Evet. Tek kat sürdüm. Birazcık dağıldı tabii. Çok güzel bir ojeymiş gerçekten. Kırmızısı harika. İçerisinde küçük küçük simler var. Şöyle baş parmağımdan da göstereyim. Bayağı güzel. Diğer elime sürmeyeceğim. Ee, hani ojemizi de sürmüş olalım diye göstermek istedim. Merak ettikleriniz varsa mutlaka sorun. Yetişebildiğimce zaten yorumlarda bence buluşuruz. Bu videoyu sevdiniz mi? Bir daha bu kadar oyuncaklı ürünü bir araya getirebilir miyim? Gerçekten bilmiyorum ama sevdiyseniz farklı oyuncaklı ürünler alabilirim. Yani bunların zaten bir kısmını yeni aldım. Bir kısmı daha önceki videolarda kullandığım ürünlerdi. Eğer hoşunuza gittiyse Merve devam et buna, bu oyuncaklı ürünleri hepimiz çok seviyoruz, kaç yaşında olursak olalım diyorsanız benim gibi farklı oyuncaklı ürünler de sizin için bulmaya çalışırım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.